Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında P U B G Mobile'de en iyi üç parmak hassasiyet kontrol ayarlarını çekeceğim. Hassasiyet diyordum yanlışlıkla. Ve onlara hassasiyet ayarı göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoya da like atarsanız çok sevinirim. Şimdi hemen geçelim şuradan kontrollere ve hemen özelleştir deyip sizler için şurayı sıfırlıyorum. Şimdi sizlere en iyi üç parmak e-sporcu kontrol ayarlarını vereceğim arkadaşlar. Bu sefer biraz böyle uzun sürecek işimiz çünkü çok sağlam bir ayar vereceğim sizlere. Onu da tabi biraz şunları falan tek tek ayarlayacağız arkadaşlar. Sizler için en güzel ayarları verip onun kodunu vermeye çalışacağım. Şunu gizle kapat yapayım ben. Bu sizde zaten olmuyor. Bunu hemen şuraya alalım. Ondan sonra şunu hızlıca büyütelim arkadaşlar ve bunu buraya koyalım. Ondan sonra şuraya gelelim. Şunu geri yerine koyalım biz. Şunu bir tık aşağı indirmem lazım. Şunu da aynı şekilde. Bunları indirdikten sonra şuraya şöyle şunu çekelim. Şunu şöyle bir yapalım. Bir saniye, burayı çok karıştırdım. Şurayı seksene çekelim. Bunu seksene çekiyoruz. Şuraya alıyoruz. İptali buraya. Bunu tam şuraya çekiyoruz. Şunu ise şuraya çekiyoruz. Şarjörü değiştirle karışmaması için. Şunu şöyle yapıp yüz otuz yapıyoruz. Hızlı hızlı ayarlayacağım arkadaşlar sizler için. Sür, aç, kay. <clears throat> Özür dilerim. Sür, aç, kay orada arkadaşlar. Ondan sonra sağ dikizi, sol dikizi. Şunu hemen şöyle büyütüyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bir tık indiriyoruz bunu. Ondan sonra yatı bir tık büyütüyoruz. Yattan önce şu atla tırmanı kapatalım. Şöyle köşeye alalım. Sonra şu atlayı büyütelim bir tık arkadaşlar. Bunu buraya alıyoruz ve atlayı da şuraya alıyoruz. Birazcık büyük oldu. Şunları bir yüz kırka doğru çekeyim ben. Şunu da bir tık daha küçültelim. Şunu şuraya alalım. Şunu da yüz elliye yüz kırklara çekelim. Ondan sonra arkadaşlar şunu şöyle şuraya alıyoruz. Tam şuraya kadar alabilir miyiz? Tamam, tam şuraya alalım. Gözü buraya alalım. Hemen bunları hızlı hızlı ayarlıyoruz. Yani nişangahı çok az geçtiğim için ben bunu çok azıcık büyütüyorum. Sonra şunu bir tık küçültüyoruz arkadaşlar. Şunu birazcık büyütüyoruz ve bunu buraya koyuyoruz. Çıkış işaretini şuraya koyuyoruz. Bunu yüz elli yapıyoruz. Bunu da yüz elli yapalım. Birini şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Birini buraya koyuyoruz. Bunu da bunu buraya koyuyoruz ve birinci şahısı da hemen alalım. Birazcık küçüle-, küçültelim. Bu birinci şahısa geçip oynayan arkadaşlarımız için bir tık. Birinci şahısı da tam şuraya koyalım. Var mı unuttuğumuz bir şey? Şunları bir tık alta alacağız. Şunu şuraya alacağız. Şunu da tam burada duracak arkadaşlar. Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Çantayı bir tık köşeye alalım. Tamam. Şimdi hemen kaydet diyorum. Çık dedim arkadaşlar, buradan hemen çıkalım. Durun arkadaşlar. Şunu ben yanlış koymuşum. Şunu kapat yapalım. Gizle ve kapat.
Şunu gizli kapatını bırakalım. Bunu tam şöyle şuraya koyacağız. Ondan sonra şu gizli kapat, zaten bu gizli. Yine de şöyle küçük koyalım bunu gizli kapatında olsa. Tamam. Oldu mu oldu. Şimdi önce bir hemen silah alalım. Silahla göstereyim size. Şu küçük ateş etme butonu burada duruyor. Bu sizde durmayacak arkadaşlar. Bu sadece bende duruyor, onu söyleyeyim. Şuradan önce bir M dört alalım. Sonra da bir Groza alayım arkadaşlar. İki silahta da göstereceğim. Groza refleks atmak için iyi olduğu için. Hemen şunu şöyle yaptım bakın. Can falan da basacağım, yani can basarken falan hızlı basacaksınız canı. Yani hızlı derken süresinden hızlı değil arkadaşlar. Daha hızlıca parmağınızı dokunabileceksiniz oraya. O anlamda hızlı basacaksınız. Kompanı da alalım. Kompanı buna takalım. Susturucu buna. Ondan sonra uzun şarjör burada. Ver bir tane daha uzun hızlı çekim ver hızlıca oyun. Diğer uzun hızlı çekimi de şuraya koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra şuradan bir de mermi alalım biz. Mermisini, dürbünün her şeyini göstereceğim. Oyunda nasıl oynarsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra hassasiyetlerini göstereceğim. Onun en sonunda da kodlara geleceğiz. Hemen şuradan altı x alalım. Şuna takalım. Buna da lazer nişangahımızı alalım. Şunu reloadlayalım. Reloadladıktan sonra şu altı x'i altı x üç x'e düşmüyorsa ben altı x spreyi hiç sevmiyorum. O yüzden altıya atalım. Şuradan bir tane üç x alalım. Şunu kullan diyeyim ya da durun, onu savaş esnasında kullanacaktı. Şunu bir tık daha büyütebiliriz. Arkadaşlar sizler için de ben hem burada deneme yanılma yöntemi yapıyorum birazcık da. Yani sizler oynarken sıkıntı çekmeyin diye. Bunları bir tık büyütürsek iyi olacaktı. O yüzden büyüttüm. Sizlere bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? on numara refleksler atılır bunlar. Bakın sol joystick'e bakın. Joystick'i hem joystick'i hareket ettirip hem de çok güzel bir şekilde sprey atabiliyorsunuz. Şu an sadece parmaklarımı deniyorum, hızlı oynayabiliyor muyuz diye. Bence on numara olmuş bizim bu. Artık ben de dört parmaktan üç parmağa geçip bunu kullanabilir miyim? Vallahi kullanabilirim. iki parmaktan üç parmağa geçecek arkadaşlarımız için de on numara bir şey oldu. Kontrol ayarları oldu arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Bunu kaçırmayalım asla. iki parmaktan üç parmağa geçecek arkadaşlar için on numara bir kontrol ayarları oldu. Şimdi buradan spreylerini, hassasiyetlerini de göstereceğim. Buna en iyi giden hassasiyet ayarları. Bakın arkadaşlar, hassasiyet ayarları, jiroskop bu, jiroskopsuz oynayacaksanız da bakın ateş etme animasyon hassasiyetlerinin hepsini bire çekmişim. Bura ne diyor Mek'teki?
Bunlar niye ben böyle çektim? Bunu düşünelim. Sadece jiroskop oynamak için çektim. Evet, şimdi düşündüm ve aklıma geldi. Hayır, plan yöntemi. Buluttakini nasıl yüklüyorduk? Hayır. Benim buradaki hassasiyetlerim gitmiş mi? Bulut tabanlı planı nasıl yüklüyorduk arkadaşlar buraya? Ne yok lan? Ah tamam ya. Vallahi üzülmüştüm. Çünkü bunun için on numara hassasiyetler yapmıştım ben. Yoksa sıfırdayken daha mı güzel oynanıyor? Aynı be. Şu küçük joystick var ya, şu çok işimi bozuyor. Bir milim oynatıyorum elimi, bütün hassasiyetim, bütün spreyim gidiyor benim. Bu kendi kendine oynuyor orada. O benim kontrollerimi sıkıntıya sokuyor ama sizde olmayacağı için onun sizi sıkıntıya sokma durumu olmayacak. Onu da söyleyeyim. Şimdi Groza'ya geçelim hızlı bir. Tamam, atışı iyi değil mi? Bazen böyle takılma yapıyor gibi oluyor benim cihazımda. Onu niye yapıyor bilmiyorum. Vallahi on numara beyler, bunu söyleyebilirim sizlere. on numara kontrol ayarları var. Bakın mesela böyle sıkıyor musunuz? Hemen ondan sonra silah değiştiriyorsunuz. Ve ikinci adam da gitti. Üstüne üstün şunu da göstermezsem olmaz. Bunu göstermek istesem çok kendim böyle dara sokarım. Şöyle hemen gidelim. sekiz x'te ayarlı değil ama altı x'te çok güzel yapıyorum. Bakalım sekiz x'te yapabilirsem sekiz x'te de göstereceğim bunu sizlere. Bir saniye, hemen bir altı x çekebilir miyim ben şuradan? Ben bunu altı x için yaptım arkadaşlar. Sizi sekiz x için de nasıl yapılır göstereceğim bunu. Ya diyorum niye ateş ediyor otomatik. Şunu şuraya koyuyordum, ateş ediyormuş. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın. Şu direkt quick, quick shot, quick shot mı deniyordu? Quick scope mu deniyordu artık? Tam ismini, İngilizcesini bilmiyorum ama dürbünü açıp vur hemen kapatlar ya arkadaşlar şu. Bunu yapmakta size bakın on numara taktik. Mesela şu yakındakini vurayım bir hemen. Şuraya geçeyim ve yakındakini vurayım, sizler de görün. Şu ateş butonu ne biçim bozuyor işim benim. Vuramadım. Bunu işte siz serileştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben sıfırdan bir kontrol ayarı yapıp oynadığım için şimdi biraz sıkıntı yaşıyorum tabii ki.
Bunu siz iyice geliştirebilirsiniz oyunculuğunuzla katarak. Yani alışırsanız güzel vuruşlar çıkartırsınız, bununla da söylemiş olayım. Şimdi hassasiyetlerin önce bir ayarını göstereyim sizlere. Paylaştığım bakın hassasiyet ayarı bu. Direkt üç parmak mobil cihaz, dört parmak mobil cihaz, artık burada ne yazarsa yazsın. Bunun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Kopyala ve paylaştım. Bunu görmüşsünüzdür zaten. İsteyen arkadaşlarımız da olursa yorumlar kısmına yazsınlar. Onlara da veririm. Şimdi hemen kontrol ayarlarının da kodunu göstereyim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yine isteyen arkadaşlarımız olursa bu değişiyor. Yine değişirse arkadaşlar, isteyen arkadaşlarımız olursa verebilirim bu kodda. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.